Büyükşehir Zabıta Daire Başkanlığı olarak kamu düzeni, halkın sağlığı, huzuru ve esenliği ile ilgili olarak özellikle yeşil alan, park alanları, alışverişin çok yoğun olduğu yerler ve kurbanla ilgili telaşların olduğu yerlerde ekiplerimiz ilçe belediyeleriyle koordineli olarak çalışmalar yaptı. Nöbet listelerimizi hazırladık.
Okullarda karne heyecanı, yaklaşan 9 günlük bayram tatili Bursa'da alışveriş ve trafik yoğunluğunu artırdı. Bursa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri bu süreçte kamu düzenini sağlamak, vatandaşların sağlığını ve esenliğini korumak adına denetimlerini sıklaştırdı.
Özellikle yaz aylarında bu sıcaklarda ateş yakmamaları, mangal kullanmamaları ile ilgili önleyici olarak vatandaşlardan talebimiz bu. Kurban malum biraz daha et ve mangala kültürümüzde de biraz daha uygun. Ancak bu konuda vatandaşlarımızın duyarlı olması çevremiz açısından da memleketimiz açısından da faydalı olacağını düşünüyoruz. Bayram telaşlarında bayramlardan önce özellikle seyyar satıcılar, dilenciler ve terminalle yoğunluklarımız fazla oluyor. Bunlarla ilgili nöbetçi ekipleri tabii ki bayram öncesi çoğaltıyoruz. Esnaflarımız bizim için önemli. Özellikle alışverişi zorlaştıracak işgalleri çok daha hassas olmaları istiyoruz. Vatandaşlarımız rahatla alışverişlerini yapsınlar. Kamuya ait alanları işgal ederek bu zorluklara sebep olmasınlar. Biz de onlarla beraber onlar için çalışıyoruz aslında. Kayıt dışıyla mücadele ediyoruz. Biz de onların da yardımcı olmasını istiyoruz.